Hepinize selam dostlarım, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 9 gün önce attığım topluluktan size söylediğim soru cevap videosunu yapacağım. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle Marvel'ın sorularıyla başlayalım. Cille harici en sevdiğin 3 çizgi film. Anime de olur. Bakugan, Beyblade, bir de Breakers olabilir. Ya da Tsubasa Victory Kiko filan. Fobin var mı? Varsa neler? Futbol oynarım ve kardeşlerimle vs atarım. Yok, abilerimle ve küçük kardeşim Ramazan'a vs atarım. Fandom'da en saygılı bulduğun kişi Azya ya da sen olabilirsin. Aşk mı para mı? Şimdi şöyle düşünelim. Param olursa aşkım da olur ama aşkım olursa fakir de olabilirim. O yüzden para diyorum. Evet. Şimdi Marvel soruları bitti. Şenay'ın sorularına bakalım. Şenay'ın soruları: F1 izliyor musun? Favori pilotun kim? Bu arada ezan okuyor. Ezan sonu. F1'i hiç izlemiyorum. Duymadım da ilk defa burada duyuyorum. Fandom'da en sevmediğim düşünce ne? Örnek Behmut Büyüktür Arşimist. Behmut Büyüktür Arşimist'te de pek hoşlanmam ama Harkas Büyüktür Peleng'den hiç hoşlanmıyorum. Fandom Cille'de değiştirmek veya eklemek istediğim bir sahne var mı? Ben Peleng'in Murasa'yı yenmesini isterdim. Orayı değiştirmek isterdim. Sence Bazu sezonunun devamında neler olur? Bazu sezonu devam etmeyecek dediler ama devam etse bile pek de bir anlamı kalmaz çünkü Bazu yani her şeyi yönetecek, hiçbir anlamı kalmayacak. Evet, Şenay'ın soruları bitti. Şimdi Azen'in sorularına geçelim. İsmin ne? Kaç yaşındasın? 16. Cille 2069 hakkında düşüncelerin? Düşüncelerim, ben şimdiden paramı falan biriktirdim. Kardeşimle beraber gideceğiz. Yani film güzel olacak. Yani 4-5 yıldır uğraşıyorlar film üzerine. Biz de bayağı bir süredir bekliyoruz. Umarım yani çok güzel bir film olur. 4. Fandom'daki en iyi arkadaşın, sana göre en iyi Cille kanalı hangisi? Editör falan olarak. Fandom'da herkesle çok iyi arkadaşım. Ayrımcılık yapmam. Editör olarak Aga, Lord, Klon, Efsanevi Cille'nin filan editlerini bayağı beğeniyorum. Sana göre iyi editçi miyim, mükemmel bir editçisin.
En sevdiğin, şimdi Azen'in soruları bitti. İmparatorun sorularına geçtik. En sevdiğin silah tarzı pompalı, tabanca veya başka. En sevdiğim silah AK-47. En sevdiğim silah tarzı ise sniper. Favori Cillos'tan Benna olarak düşünenler var. Benna değil, Rehzen. En sevdiğim Behmutçu Clove ya da Cilleci Ryzen olabilir. Lord mu Aga mı? Ben ikisi arasında ayrımcılık yapmam. Daha çok konuştuğum olarak, daha çok konuştuğum, daha çok arkadaş olduğum Lord, daha iyi edit filan şey olarak Aga. Aga ile de bu arada iyi arkadaşız. Cille Stars mı Cille İmparator mu? Stars'ı fazla bir görmedim. Ama senin birkaç videonu gördüm, o yüzden sen diyeceğim. Stars'a da buradan selam olsun. Onu da severim. Gölge hayat hikayeni anlat demiş. Tabii ki de şaka. Evet. 5 sorusu. En sevdiğin kanal. Yani bu Brawl Stars kanalı dememiş. Kaiser ya da Mr. Beast olabilir. Fandom'daki en iyi arkadaşın, herkese çok iyi arkadaşım. En sevdiğin yemek lahmacun. Görünümü en havalı bulduğun cille Aydakar, Suban ya da Archimist olabilir. En nefret ettiğin cille Dessas. Şimdi Lord'un sorularına geçtik. Gölgenin soruları bitti. Favori ustan Rehsen, favori cillen Pelenk, favori rengin turuncu, favori hobin futbol, kaç santim onu söyleyemiyoruz maalesef. Evet, şimdi Lord'un soruları bitti. Ölüm S5'in sorularına geçelim. Bir sana hiç gıcık geldim mi? Hayır. İki dizi ne zaman başlayacak? Bilgisayarda olduğundan dolayı editler falan biraz zor oluyor. Ama dizi üzerine de uğraşıyorum yani yakında telefonumu yaptırabilirsem başlar. 3 kaç yaşındasın? 16. Hangi belgeyi aldın? Düz geçtik. Cille fandomu ne zaman bırakmayı düşünüyorsun? Yani ben fandomu uzun süre daha ben buralardayım. Ben zaten Cille ile karışık videolar atıyorum. O yüzden fandomu hiç bırakmayacağım. Zaten Cille dışında başka videolarda attığım oluyor. Melik Destan yazmış. Bu soruların bazıları sorulduğu için sorulmamışlar alacağım. En sevmediğin usta, bir düşüneyim. Şimdi şey olmadı ki. Abus olabilir, evet. Pelenk'ten sonra en sevdiğin cille Alchemist. Şuradaki geçelim. En sevdiğin içecek ne seviyorum lan ben? Ayran diyelim. En sevdiğin tatlı baklava. En sevmediğin yemek, en çok fazla yemek severim ama kelle paça olabilir. Nerede yaşıyorsun?
Mersin. En çok sevdiğin Marvel karakteri ne? Spider-Man olabilir. En çok sevdiğim DC ve Marvel, DC falan fazla takip etmiyorum ama Marvel'a Spider-Man, DC'ye de Batman diyeceğim. Evet. Melik'in soruları bitti. Andre'nin sorularına geçtik. Bir, en sevdiğin ders? Beden eğitimi. Bunları geçiyorum. Bunlar soruldu. En sevdiğin toprak cillesi? Bir düşüneyim. Akuran olabilir. En beğenmediğin aktivite. Şimdi benim fazla bir aktivitem yok ama ne aktivitem var lan benim? Düşüneyim ben. Ben bütün aktivitelerimi seviyorum da İngilizce dersinden nefret ederim. En sevdiğin film? Cille. Cille zaten ama Cille dememiş. Yani sevdiğim birçok film var. Dizi de dememiş. Film demiş. Şimdiden ön yargılı bile olsa ben her türlü Cille'yi severim. Cille 2069. Fandom'daki en iyi arkadaşım, herkesi çok severim. Biraz fazla mı sordun? Evet. Başka sorun yok kanka. Teşekkürler. Parti adın ne demiş? Ne? Neyse, şimdi son olarak da Ryzen'in sorularına bir bakalım. Evet, en sevdiğin Cille kanalı. Bütün Cille kanalları çok güzel. En sevmediğin Cille kanalı. Burada da sevmediğim birkaç tane Behmutçu var ama isim vermeyeyim. Şimdi yoruma falan basarlar. En sevdiğin içecek ayran, en sevdiğin film Cille 2069. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bugün soru cevap yaptık. Sonraki günlerde yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.